Değerli arkadaşlar, burası Kırgızistan'da e, bir dağ. Ben size devamında Google Earth'ten tam koordinatları yerini göstereceğim. Bu ekip e, içerisinde bir e, jeoloji mühendisiyle beraber e, Zülkarneyn'in Seddi denen yere gidiyor. Gördüğünüz gibi bakın, bakır ve demir alaşımlı e, setten düşen parçaları inceliyorlar. E, şunu belirteceğim ben size. Daha sonra bu setin olduğu yerde e, ikinci bu gördüğümüz kişi şahsen zaten e, jeoloji mühendisi. E, setin arka tarafından röntgeni çekiliyor. Görüyorsunuz, insan elinden e, çıkma olduğu belli olan düz duvardan kopan parçalardan birisi. Seddi Zülkarneyn'den. Şimdi röntgen çekiliyor dedim ya, yaklaşık yirmi kilometre e, çapında bir e, tünel ağzı setin altında e, başlayan bölgeye gidiyor ve oradan da devam eden yerin altına, arzın altına doğru belki hani devam eden bir tünel var. Setin hemen arkasından başlıyor. Zaten biliyorsunuz kavim bu Yecüc ve Mecüc burada bu bölgede bozgunculuk çıkartıyor. Ya Zülkarneyn, onlarla bizim aramızda bir set örer misiniz demişti. Zülkarneyn de Allah bana o gücü verdi, kudreti verdi. Siz bana demir kütleleri getirin. Körükleyin dediğimde körükleyin demişti. Ondan sonra da bana erimiş bakır getirin ki daha sağlam yapayım. Ona Radvan bir engel olsun aramızda demişti. Sizin aranızda. Şimdi bakın burada e, üstü kaplı olan buz kütlesini kesecekler ve devamında e, kütleyi dedektörle demiri bize kanıtlayacaklar. E, Kırgızistan'da ekip çalışmasını yapıyor. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de ilk defa da koordinatlarıyla beraber inşallah Hadi Bey Channel kanalında izliyorsunuz. Koordinatlarını da şimdi ben anlatımımla beraber size vereceğim. Aslında videoyu sonraya verecektim. Fakat videoyu e, önce vermek istedim. Çünkü koordinat kısmında yine benzer şeyleri anlatacağım için. Zülkarneyn e, seddi ördü fakat e, en sonunda da diyor ki Allah'ın vaadi geldiği zaman Allah o seddi dümdüz eder. İşte bu seddin bulunması demek ki o vaadin yakın olduğunu da gösterir. Vesselam. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı es geçmeyelim.
Бар экенин же жок экенин металлды издеп табыш.
Kanalımıza destek olalım. Kendinize çok iyi bakın.
Мына бул жерден бир нерсе чыйпылдады.
Gerçeğe açılan pencereniz Hadi Bey Channel.
Мына бул жерде бир нерсе жатат. Бул мөңгүнүн калыңдыгы болжол менен.
Merhabalar dostlar, ben Önder. Size göstermek istediğim yer bu Seddü Zülkarneyn diye bahsedilen bir yer. Göstermek istiyorum. Onun internette videosu da var. Şimdi bu bölge şöyle dünyayı biraz ters çevirmişiz gibi duruyor ama tabi bu Google Earth'ün küre dünyası. Şöyle yaklaştırayım ben. Orayı bulabilmeniz için size hemen bir işaretleme yapalım. Şu gölleri görüyorsunuz. Hemen onların orta noktası gibi. Şurada iki küçük göl daha var. Böyle yaklaşıyoruz. Aslında aynı anda yaklaşırsanız sizin için kolaylık olur. Yaklaştığımızda şu da sizin işaretiniz olsun. Şöyle geldiğinizde üst kısımdan değil de alt kısmı takip edip geldiğinizde şu bölge ulaşacaksınız. Ulaştığımız bölge arkadaşlar, hemen şöyle çeviriyorum. İşte Seddi Zülkarneyn olarak tabir edilen yer burası. Ee, tabii buna ne sebep oldu? İlla bir e, burada sette benziyor. Burası Zülkarneyn'in settidir denmemiş. Buranın özelliği demir, eritilmiş demir ve üzerine kaplanmış yine eritilmiş bakır olması. Ve e, buradan kopan parçalar var. Şu an bu dış kısmı buz kaplı. Burada da zaten görüyorsunuz kar kaplı. Fakat e, şu bölgelerde bulunan e, kaya parçalarını ve aşağı bölgelerde bulunan kaya parçalarını inceledikleri bir video var. Onu da gösteririm size. Kaya parçası dediğime bakmayın, yani demir parçası. Hem de öyle doğanın kendi kendine oluşturabileceği cinsten değil. Bakır ve demir karışık. Zaten biliyorsunuz Zülkarneyn'den bozguncu olan bu kavimden kendilerini illallah eden o başka bir kavim. Kendilerini koruması için Zülkarneyn'den yardım istiyorlar. Zülkarneyn de bana demir ve bakır getirin diyor. Eritiyor ve iki dağın arasına bir set oluşturuyor. Ve Yecüc ve Mecüc'ü bu setin arkasına hapsediyor. Şöyle göstereyim hemen. Görüyor musunuz? Bu setin arkasına hapsediyor. Burası kızılötesi incelemeyle alta doğru giden, yerin altına doğru giden, dağın içine doğru giden bir büyük tünel. Şuradan itibaren, bunlar kayalık zaten. Şuradan itibaren başlayan derine doğru giden bir tünel olduğu tespit edilmiş. Zaten kıyamete kadar Yecüc ile Mecüc neredeyse her gün kazıyorlar. Geldiklerinde hala aynı yerin e, açılmamış olduğunu, tekrar kapanmış olduğunu görüyorlar. Kazmaya devam ediyorlar.
Yecuc ile Mecuc'un kıyamete yakın zamanda ortaya çıkacağı zaten söyleniyor. Şimdi bu seti açmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Yani çünkü demir olduğu için e, inceleme yapmak istiyorlar şu aralar. Onu söyleyeyim size. Yüksekliğine hemen bir bakalım sizinle. Öyle ufak tefek bir yer değil burası. Yaklaşık şöyle iki yüz üç yüz metrelik e, bir yüksekliği var. Şöyle dip kısmı şurası olsa yaklaşık üç yüz metre. Ee, yine şuradan ölçtüğümüz zaman çizginin ivmesine bakarsanız bir dairesel kısım olduğunu görebilirsiniz. Şöyle kenarların düz olmadığını. İşte bunun da burada e, yaklaşık yüz elli metre bir genişliği var. Büyük bir kapı gibi. Ben bununla ilgili bir video var. Onun e, parçasını da size ekleyeceğim arka kısma. Burada hakikaten e, Sedd-i Zülkarneyn midir bilemeyiz ama şu kısımlardaki parçaların demir kopmuş demir parçalarını incelemişler ve o demir parçalarını e, buradan kopan parçalar olduğu düşünülüyor. Ve şu kısma çıkıp şurada buzu kesiyorlar ve yine buzu da aynı şekilde inceliyorlar. Ee, yani buzun alt kısmına bir hayli de e, kalın bir tabaka bu. Yine orada da e, dedektörle demir tespit ediliyor. Yani burası dediğimiz gibi bir e, demir set, bir kapı gibi kapalı bir yer. Etrafta buna benzer yapı yok. Dikkat ederseniz bu dağlarda e, benzer bir buzlanma aynı burası olduğu gibi şuradaki gibi yok. Zaten dikkat edin, bu iki dağın arasında derken şöyle şu iki kolun şöyle uzunluğuna bakalım. Şuradan şuraya üç yüz metre. Yine e, buradan şuraya yaklaşık yedi yüz metre. Yine şöyle kaba bir hesap yapalım. Yine bir yedi yüz metrede burası vardır yani. Şöyle yapalım aslında. iki yüz otuz metre. Buradan da şuraya. Dediğim gibi yaklaşık yedi yüz metrede burası. Ee,